Sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2021 model Renault Captur inceleyeceğiz. Aracımız 1.3 TCe, aynı zamanda otomatik 140 beygir gücünde. Hemen şöyle aracı göstereyim ve dış detaylarıyla başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın önüne geldik. Ön tarafta bizi neler karşılıyor? Gördüğünüz gibi full led farlarımız var. Hemen şurada C şeklinde bir gündüz ledi yapılmış ama sadece şurası yanıyor. Burası parlak bir görüntü verilmiş bir parçayla. Aşağıda gördüğünüz gibi şurada bir havalandırma çıkışlarımız var. Bu aynı zamanda hem fren disklerinizi hem de lastiklerinizi soğutmaya yarıyor. Faydalı. Hemen şöyle üste doğru gelelim tekrar. Şöyle bir krom bir çıta detayı öbür tarafa doğru devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi piyano black bir siyahımız var. İçine detay olarak da bakın şuradan devam eden bir krom uygulanmış. Görüyorsunuz. Ön tarafta detaylarımız bu kadar. Bir de şurada gri renkte bir çıta var. Hemen yana doğru gelelim. Şuradan itibaren siyah dodiğimiz var. Oradan çıta, buralar dodik. Şöyle yan kapılarda da siyah parçamız var. Buraları tabii ki krom parça uygulanmış. Arkaya doğru devam ediyor. Bu arada ön frenler disk, arka frenler kampana. 17 inç lastik ve jantımız var ama çelik jant değil, jant kapak, bilginiz olsun. Şurada şöyle siyah küçük bir detay uygulanmış. Aracımız bu arada şuradan itibaren çift renk. Tavanlar siyah, aşağısı lacivert. Aynalarımız da siyah. Sinyallerimiz aynalarımızda, kapı kollarımız gövde rengi. Buralarda herhangi bir çıta uygulanmamış. Arkadaşlar şöyle arkaya doğru gelelim. Bakalım arkada bizi ne karşılıyor. Evet. Şimdi şöyle güzel bir antenimiz var. Onu söyleyeyim. Küçük bir anten. Çok uzun değil. Şöyle arkaya doğru, camın üstüne doğru uzanan bir parçamız var. O da siyah. Küçük bir sileceğimiz. Hemen aşağı doğru gelelim. Artık arkadaki gördüğünüz gibi stoplar C şeklinde. Aynı zamanda LED ışıkları. Arkada bir kamera yok. Sadece park sensörlerimiz var. Gri bir parça arkada da mevcut. Arkası hoş olmuş arkadaşlar. Görünümü gayet güzel, kaslı bir görüntüsü var aracın. Hemen şöyle bagajımıza gelelim. Halihazırda kullanılan bir araç. Aynı zamanda arkadaşımızın çocuğu da var. Evet bakın şimdi size bir örnek olsun bu. Şimdi bu aracın bagajı 422 litre benzinlilerde. Dizellerde 406 litreye düşüyor. Çünkü AdBlue tank olduğu için aşağıya AdBlue tankı geldiğinden ötürü litre küçülüyor. Burada bir aydınlatmamız var.
Burada bir şey yok. Düz bir tabana sahip. Normalde bunu kaldırıp aşağıya indirebiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi dolu. O yüzden aşağısı da kullanılmış. Şimdi şöyle. Evet. Çocuk arabası ya da çocuk koltuğunu koyduğunuzda bagajın durumu bu arkadaşlar. Yani şurada bir pandizotumuz var. Koltuklar ileri geri hareket ediyor. İleriye aldığınız zaman koltukları 536 litre bir bagaja sahip oluyorsunuz. Hemen şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Bakalım tek başıma ne kadar olacak. Şuradaki kollar vasıtasıyla çekiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ileri geri geliyor koltuklar. Onu söyleyeyim. Şöyle arka bagajdan tekrar devam edelim. Evet, şurada da iki adet tutamağımız var. İki taraftan da tutup kapatabiliyorsunuz. Bagaj gayet güzel, bıraktığınızda kapanıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle arka kapıya gelelim. Arka kapıdaki malzeme kalitesiyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar buralar plastik. Şuraya kadar. Şöyle. Burada deriyi andırır bir parça uygulanmış. Hoş olmuş. Güzel bir detay. Camlarımız otomatik. Şurada bir cebimiz mevcut. Onun dışında başka bir şey yok. Yani sert plastik. Yani kapı hissiyatını da göstereyim. Duyuyorsunuz. Yani yalıtım olarak tabii içim şey diyemiyoruz. Evet arkadaşlar bakın şurada fermuarlarımız var. Bu fermuarların olduğu yerler Isofix bağlantısının, yani çocuk koltuğunun bağlantısının olduğu yerler. Bunu fermuarlı yapmışlar. Normalde plastik kapaklı oluyor ama burada fermuarlı. Hemen şöyle baş ve diz mesafesine geçelim. Ben bildiğiniz gibi 1.80 boyundayım. Koltuk bana göre ayarlı. Arkada çok güzel bir yaşam alanı var arkadaşlar. Yani benim boyuma göre gayet rahat. Şöyle ayaklarımı da koltuğun altına doğru uzattığımda daha da rahatım. Şöyle baş mesafesini de göstereyim. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı söz konusu değil. Yani şu anda rahatım. Ama koltuk tabii ki bir daha uzun boylu biri kullanırsa geri geldiğinde ne kadar rahat olurum onu bilmiyorum. Gerçi gene kurtarır. Çok büyük problem yaşamazsınız. Çok yüksek bir şaft tünelimiz yok. Şu kadar bir yüksekliği var ama bakalım. Evet, biraz çalıyorsunuz çünkü şuradaki koltuğun rayları beni biraz rahatsız ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar. Evet. Böyle gitmek biraz zor olur. Aynı zamanda burası koltuğun ortası yüksek ve burası çıkıntılı olduğu için biraz rahatsızlık verici. 3 kişi için uzun yolculuk biraz sıkıntılı olabilir. Zaten çocuk koltuğunu koyduğunuz anda 3 kişinin seyahat etmesi bayağı sıkıntılı olacaktır. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu da emniyet kemeri arkadaki. Şöyle bir rahatsızlık var. Emniyet kemerlerinin tokalarında çok dışarıdalar. Yani içeriye girmiyorlar ve rahatsızlık veriyor. Bakın ben şu anda gördüğünüz gibi üzerindeyim yani. O yüzden biraz sıkıntı.
Bunlar o şekilde. Buraya arkadaşlar iki adet havalandırma konmuş. Tabii bunun şeyini ayarlayamıyorsunuz. Sadece aç kapası var. Onun dışında şuraya bir 12 volt giriş yapılmış. Hemen şöyle bakalım. 2 adet viraj kolumuz mevcut. Viraj kollarının altında askılıklarımız var. Şöyle. Ön koltukların arkasında ceplerimiz yok. Cep konmamış arkadaşlar. Şurada tweeter'ımız var. Şurada kolonumuz var. Kapı açma kolları alüminyum görünümlü ama plastik, bilginiz olsun. Onun dışında arkaya bakıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Koltuğu bu kadar çekebiliyorum arkadaşlar. Bunu kademe kademe ayarlayabilirsiniz ve bagajdan gördüğünüz gibi yer almaya başlıyorsunuz. Bu güzel bir opsiyon. İleri geri olması, bakın. Bayağı geri geldim şu anda. Oo, daha da yer açıldı. Meğersem biraz öndeymiş demin. Gayet başarılı. Şöyle de bir ortada bir aydınlatmamız var. Tavan aydınlatmamız. Arkada başka da bir şey yok. 3 adet başlığımız mevcut. İki kişi için koltuklar çok rahat ama dediğim gibi bu tokalar çok rahatsız edici. Onu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ön tarafa doğru geçelim. Ön taraftan da bir devam edelim. Arkadaşlar bu arada ön tarafa geçmeden önce aracın anahtarını da göstereyim. Şu şekilde bir anahtarımız var. Çok hoş olmuş. Güzel olmuş ama gördüğünüz gibi sustalı bir anahtarımız var. Evet, yani anahtarsız giriş çalıştırma olsaymış güzel olurmuş. Şöyle hemen ön kapıdan devam edelim. Bu arada camlarımızın hepsi tam otomatik arkadaşlar. Tek tuşla basıp kaldırıyorsunuz. İndirip çıkıyor. Evet. Şimdi ön kapıdaki malzeme kalitesiyle arka kapı aynı. Onu söyleyeyim. Şurada bir derimsi bir parça uygulanmış. Şurada piyano bilek siyah bir detayımız var. Onun dışında her yer gördüğünüz gibi sert plastik. Burada kolonumuz var. Aynalarımızın ayar düğmeleri burada. Şöyle hemen koltuğa doğru dönelim. Arkadaşlar yukarı aşağı ayarımız, sırtlığımız, ileri geri oynattığımız kolumuz da burada. Evet. Şimdi artık sürüşe doğru geçmeden önce bir içeriye doğru bir girelim. İçeride bizi neler karşılıyor? Onlara da bir bakalım. Sürüşle sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi anahtarını da takayım. Şöyle kontağımızı da bir çevirelim. Kadranlarımız da bir görünsün. Şöyle, evet. Analog göstergeler var. Sadece ortada dijital küçük bir göstergemiz var. Gördüğünüz gibi ortalama şu andaki tüketimi gösteriyor.
Biraz camları açalım, hava gelsin. Evet, kadranlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle üst taraftan devam edelim. Buralar yumuşak. Buralarda güzel bir hissiyat var. Şurada güzel bir gri bir parça uygulanmış. Havalandırma çıkışları da burada gördüğünüz gibi. Şurada cam direklerinde tweeterlarımız var. Buralar sert arkadaşlar. Ekranımız, multimedya ekranımız 7 inç. Aşağı inmeden şöyle yukarıdan devam edeyim. Otomatik kararan aynamız yok. Dediğim gibi bu araç touch paket. Şöyle yukarıda aydınlatmalarımızın olduğu düğmeler. Evet, şöyle aynamız var. Sürücü tarafında, yolcu tarafında da aynamız var ama aydınlatmamız yok. Bakıyorum üst tarafta başka bir şey yok. Şöyle aşağı doğru inelim. Bakalım torpido gözümüze. Evet, yavaşça açılıyor. Çok hoş olmuş. Arkadaşlar çok derin bir gözümüz var. Onu söyleyeyim. Ve şurada aydınlatmamız da var. Ve kapatalım. Şöyle gelelim. Burada bir gözümüz var. 2 adet USB girişi, 1 adet AUX girişimiz var. Şurada da gördüğünüz gibi çakmaklığımız, aynı zamanda işte telefonunuza adaptör olarak da kullanabilirsiniz. Havalandırma tuşlarımız çevirmeli. Yani hissiyatı biraz basit olmuş arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Yani çok daha hani böyle kaliteli bekliyorsunuz açıkçası. Ama o hissiyat biraz zayıf kalmış. Evet, burada start stop var aracımızda. Start stop tuşumuz, eco modumuz, dörtlü flaşör ve kapıları kilitlediğimiz tuş. Evet, şöyle camlarımızı kapatalım. Araç geliyor, ses olmasın. Arkadaşlar 7 ileri şanzımanımız var. EDC şanzıman. Gördüğünüz gibi krom bir parça etrafına uygulanmış. Şurada bir yerimiz var. Buraya yani pek bir şey koyamazsınız, düşer. Şurada bir yerimiz var. El freni indirdiğiniz zaman buraya iniyor. Şurada 2 adet bardaklığımız var. Kol dayamamız ileri geri hareket ediyor. Şöyle içini de göstereyim. Derin ama dar bir göz olması iyi olmuş neticede. Şimdi arkadaşlar arkadayken bahsetmeyi unuttum. Başlıklarımız var. Başlıklarımız bayağı uzun. Yani arkada tam bunun arkasına oturduğunuz zaman ön tarafı görmekte biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun dışında dediğim gibi arkadaki yaşam alanı aslında 2 kişilik. Hani 3 kişi için bir sedanın 3 kişiliği gibi değil. Onu söyleyebilirim. Direksiyona gelelim arkadaşlar. Direksiyon Güzel deri kaplama var. Ele hoş, rahat, güzel oturuyor. Yani direksiyona güzel hakimsiniz. İleri geri yukarı aşağı hareket edebiliyor. Hız sabitleyicimiz burada. Buradan Bluetooth cevaplayıp aynı zamanda sesli komutla konuşabiliyorsunuz, yönlendirebiliyorsunuz. Ekranımızda gördüğünüz gibi burada. Buradan kapatıp açıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Bakalım. Çok böyle salise takılmalar var. Hani öyle hemen şık şık geçmiyor. Normal. Bir saniye var yok yani, öyle diyeyim size. İçiyle alakalı söyleyeceklerim bunlar. Artık şöyle şey yapalım. Sürüşümüze geçelim de bir de sürüş detaylarıyla ilgili devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sürüşle videomuza devam edelim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben aracın içine girdiğim anda inanılmaz yüksek bir ortama girdim. Yani araç gerçekten yükselmiş. Kendinizi bir B SUV değil de bir C SUV'un içinde gibi hissediyorsunuz. Yükselmiş, araç genişlemiş ve size verdiği hissiyat çok hoş. Onu söyleyebilirim. Bir kere görüş açıları çok iyi. Araca hakimsiniz. Aynalar kocaman. Doğru ayarı yaptıktan sonra her türlü noktayı görürsünüz. Açıları çok iyi. Yani araçta tabii ki park sensörü var. Geri görüş kamerası olsaydı için çok daha güzel olabilirdi. Yani hoş olurdu. Yani artık hani anahtarsız giriş bekliyorsunuz açıkçası. Ne bileyim bir geri görüş kamerası olabilirdi. Tabii ikon paketlerde alabiliyorsunuz onu. Hatta ikon paketlerde şu gördüğünüz buralarda işte koltuklarda kapalı kollarınızın olduğu yerlerde kolunuzu da dirseklerinizi daha doğrusu dayadığınız yerlerde çeşitli değişik renklerde deri kaplamalar alabiliyorsunuz. Opsiyonlar var. Bilmiyorum Touch içinde uygulanıyor mu? Onu bilemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bir kere direksiyon hissiyatı falan güzel. Sizin isteklerinizi sonuna kadar karşılayabilecek ölçüde. Onu bilin. Lastik sesi biraz içeriye alıyoruz. Uğultu var. Ama uzun yolda çıktığınız zaman 110-120'den sonra rüzgar sesini alıyorsunuz. Hatta 130 diyeyim yani. O limitlerde rüzgar sesi içeriye girmeye başlıyor araçta. Koltuklar güzel. Koltuklar sizi sarıyor. Bir sıkıntı yok. Gayet başarılı.
Yani mesela baldır destekleri, yanal destekler güzel. Dediğim gibi burası uzun, baldır desteği iyi. Sırtlığı gayet güzel. Bir problem yok. Zaten dediğim gibi aracın size verdiği hissiyat çok güzel. Ön tarafa tamamen hakimsiniz. Yukarıda olma hissi çok hoş. O ayrı bir güzellik. Tabii bu yani kapıların plastikleri. Gerçi bu segmentte genelde hep böyle ama yani hani şöyle devam edeymiş buraya doğru. Buradaki malzemeler çok daha harika olurmuş. Arkadaşlar şimdi bu aracın ortalama fabrika verisi 5.3 ortalama veri. Şimdi bir kadın arkadaşım kullanıyor bu aracı. Eşinde de motor var. Genelde o kullandığı için şu anda ortalaması 8.1 gösteriyor aracın. Araç daha yeni. Şubat olması lazım. Şubat'ta teslim aldılar diye biliyorum. Yani zamanla oturacaktır. Tabii şeye de bağlı. Aynı zamanda start stop'umuz var. Gördüğünüz gibi hemen devreye girdi. Yani zamanla ayakta alıştıkça biraz düşecektir. Başka neyinden bahsedeyim? Araç arkadaşlar 1402 kilo. Ağır bir araba. Öyle yani göründüğü gibi hafif bir araç da değil. Bunu bilmenizde fayda var. O yüzden hani arabanın performansı kilosuna göre çok iyi. Şimdi 1.3 dediğiniz anda ya acaba mı falan olabilirsiniz ama olmayın. Çünkü gerçekten arabanın çekişi gördüğünüz gibi inanılmaz. İnanılmaz fırlıyor. 140 beygiri gerçekten size hissettiriyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Çok başarılı, çok kuvvetli. Onun dışında yani biraz şöyle virajlarda start stop da çok iyi çalışıyor bu arada. Virajlarda yani çok zorlamadığınız sürece, limitlerini çok çıkmadığınız sürece, yani limit derken şöyle söyleyeyim, hani 110 bence maksimum 120'dir. Savrulma yaşamıyorsunuz. Gayet yere basan bir araba. Oturaklı, problem yok. Kullanımı zaten dediğim gibi keyifli. Rahatsız edecek. Arkada abi bu start stop harika ya. Daha durmadan tık kesti. Güzel. Ayağınızı frenden kaldırdığınız anda aktif oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkada yani yaşam alanında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Neden? Hani 3 kişi ne kadar rahat eder onu bilemiyorum ama eder mi? Eder, sıkışırsınız. Ya da kabullenirsiniz, edersiniz ama o dediğim gibi emniyet kemerinin tokaları sıkıntı olmuş. Allah onun dışında araba gayet başarılı arkadaşlar. Şıkır şıkır bir araba.
Hiçbir problem yok. Ne olabilirdi? Artık şu elektronik el freni olaymış, güzel olurmuş. İşte anahtarsız giriş çalıştırma olaymış, güzel olurmuş. Tabii bunları almak için biraz daha paraya kıyıp üst paketlere çıkmanız gerekiyor. Burada işin özü bu. Ne kadar para, o kadar küfteye geliyoruz. Onun için çok da fazla diyecek bir şey yok. Şu anki araba piyasasında bu fiyatlarda artık araba alabilmek çok zorlaştı. Bütçemizi önceden 100 bin liraya göre ayarlıyorduk. Şimdi artık bütçemizi iyi bir araba alabilmek için limitleri 170 bin, 180 bin. Yani çünkü neden? Hatta 190 bin. Çünkü 100 bin liralık arabalar 200 binleri buldu. O yüzden ne kadar uygun alabilirsek onun peşindeyiz şu anda. Ve dediğim gibi ne kadar donanım, ne kadar özellik, ne kadar ekstra bir şey istiyorsak o kadar üzerine koymamız gerekiyor. Ve bu da limitlerin üzerine çıkmamızı istiyor. Evet arkadaşlar, yani bu araçla ilgili çok video vardı. İzlemişsinizdir muhakkak. Ben showroom videosunu çekmiştim. Showroom'da arkadaşlar şunu da bahsedeyim. Genelde bayi izin vermiyor. Bursa'da böyle bir sıkıntı var. Video çekmeye izin pek verilmiyor. İşte biz de o anda yanımızda telefon varken hemen içine girdiğimizde hemen bir içini çekelim. Dışını çekebildiğimiz kadar çekelim. Ne kadar şey alabilirsek, görüntü alabilirsek onun derdindeyiz. O yüzden bazı arkadaşlar yazmış işte karanlık çıkmış etmiş. Normalde arkadaşlar kamerayla çekiyorum ben. Telefonla çekmiyorum ama orada telefonla çekmek zorunda kaldığımız için evet bazı yerleri karanlık çıkmış. Katılıyorum. Evet, yani bu araçla alakalı da bu kadar. Ben sürüşünden keyif aldım. Tavsiye eder miyim? Ederim. 2008 mi Captur mu? Vallahi ikisi de olur. Yani çünkü neticede ikisi de artık değişti. Bir makyaj geçirdiler. Bir kasa değişimi oldu. Makyaj da değil yani. Kasa değişimi. 2008 tamamen değişti. Captur'da da büyümeler var. Önde ve arkada değişiklikler var. Yani Captur da aslında tamamen değişmiş. O yüzden hatta tamamen değil, komple değişmiş zaten. Yeni bir araç. İkisini de tercih edebilirsiniz. Burada tamamen sizin keyfinize, algınıza kalmış. Hangisi işinize siniyorsa, hoşunuza gidiyorsa onu alabilirsiniz. Durum bu. Ben ikisini de tavsiye ederim. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben teknik videolar çekmiyorum. Arabaya bindiğim anda bana verdiklerini anlatıyorum. Lütfen benden teknik detaylı videolar istemeyin. İsteyen arkadaşlar oldu. Ben girmiyorum. Onu yapan başka kanallar var. Onları takip edebilirsiniz. Ama ben kullanıcı gözünden videolar çekiyorum. Hiç binmemişim bu arabaya. Bu arabayı almayı düşünüyorum. Geldim. Teste çıktım. Bindim. Arabanın bana hissettirdikleri, arabanın bana verdiklerinden bahsediyorum.
Size onları aktarmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Yani ben biraz araba konusunda gerçekten çok, hani nasıl derler, çok affedersiniz, kılçık, böyle titiz. Evet, ben hakikaten öyle bir insanım. Ve arabanın bana o andaki verdiği rahatsızlıkları, sıkıntıları size aktarmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Bu açıdan bakıp videolarımı öyle izlerseniz çok sevinirim. Önerileriniz olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. İşte ben de yerine getirmeye çalışayım. Farklı videolar istiyorsanız farklı içeriklerde araçlarla, arabalarla, karavanlarla alakalı yazabilirsiniz. Onlarla alakalı da bir şeyler yapmaya gayret gösteririm. Aynı zamanda Bursa'da ikamet ediyorsanız, aracınız varsa, çekmediğim bir arabaysa videosunu çekebiliriz. Bana ulaşabilirsiniz. Memnun olurum hatta kullanıcısıyla beraber. Evet, olay bu. Çok teşekkür ediyorum. Başınızı şişirdim. Buraya kadar izlediğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arabada ayrıyetten ne var arkadaşlar onu da söyleyeyim. İşte otomatik far, yağmur ve park sensörü de bu araçta mevcut. Bilginiz olsun. O donanımlar da güzel. Yani bunlar hoş olmuş. İşte buradaki tuştan bahsetmiştim. Kilometreye geçiyorsunuz. Buradan trip ayağını, işte tüketimi görüyorsunuz. Anlık ve ortalamayı gösteriyor size. Şurada bir tuş var. Buradan müzik Bluetooth'a geçiyor. Bağlanıyor. Buradan müzik dinleyebiliyorsunuz. Buradan da sizin sürüş performansını gördüğünüz gibi 8.2 ortalama şu anda. Bunları görüyorsunuz. Evet. Yol bilgisayarına geldiğimizde de şu anda bu araba 295 kilometre gitmiş. 26 kilometre kalmış. Artık diyor ki beni benzinliğe götür. Durum bu. Evet arkadaşlar.